Karmik ilişkiler, tıpkı birer ayna gibi gizlemeye çalıştığınız yanlarınızı size geri yansıtır. Bu tür ilişkilerde kişinin ruhunun en gizli ve bastırılmış yanları gün yüzüne çıkar. Yüzleşmekten kaçındığınız her şey, karmik partneriniz aracılığıyla açığa çıkar ve bu, çoğu zaman kaçınılmaz bir hesaplaşmaya yol açar. Karmik ilişkiler genellikle yüzeyde aşk, tutku ve derin bir çekim gibi görünse de, temelinde çok daha fazlası vardır. Bu, kişinin kendi benliğiyle derin bir yüzleşme ve arınma sürecidir. Her etkileşim, her tartışma ve her gözyaşı, sizi kendinizle yüzleşmeye zorlayan bitmek bilmeyen bir baskı gibi hissedilir. Zaman zaman bu ilişkinin neden bu kadar zorlayıcı olduğunu merak edersiniz. Neden sürekli bir huzursuzluk, sürekli bir gerilim içindeymişsiniz gibi gelir. Oysa içinizde bir şey, bunun sadece sıradan bir ilişki olmadığını, daha derin ve ruhsal bir nedeni olduğunu bilir. Karmik ilişki, ruhunuzun iyileşmemiş, bastırılmış ve görmezden gelinmiş yönlerini ortaya çıkarmak üzere tasarlanmıştır. Bu süreçte sizi büyümeye zorlar. Çünkü yüzleşmeden değişim ve dönüşüm gerçekleşmez. Bu yüzleşme bir ceza değil, aksine kendinizin ham ve olgunlaşmamış yanlarıyla yüzleşme ve büyüme fırsatıdır. Kişi, bu ilişkilerdeki zorluklara direnmeyi bıraktığında aslında büyük bir teslimiyet sürecine girer. Bu teslimiyet, karmanızın size öğrettiği dersleri kabul etmekle başlar. Direnmek sadece acıyı artırır, ancak kabul, iyileşme sürecini başlatır. Teslimiyet anı geldiğinde, ruhsal bir uyanışın kapılarını aralarsınız. Bu yolculuk, kişiyi en derin içsel yaralarına götürebilir. Zira bu ilişki türü bir dönüşümün anahtarıdır. Bu yolculuk uzun ve meşakkatli olabilir. Zaman zaman, bu yolculuğun hiçbir sonu olmadığını düşünebilirsiniz. Ancak bu süreç, ruhunuzun vadilerinden, kendinizi sorguladığınız karanlık anlardan aydınlanmanın zirvelerine götürür. Zamanla, her bir adımın ne kadar değerli olduğunu fark edersiniz. Her bir zorluk, sizi daha derin bir anlayışa, daha büyük bir ruhsal uyanışa yönlendirir. Sonunda, her adım, her yaşanan deneyim size hizmet eder. Karmik partnerinizi ikiz alevinizden üstün tuttuğunuzda, sevgiyi reddetmiş olmazsınız. Aksine, kendinizi bu ilahi sevgiye hazırlıyorsunuz. Karmik ilişkiler, ikiz alevinizle olan yolculuğun bir parçasıdır. Dönüşüm ateşlerinin içinden geçerken, eski benliğinizin katmanlarını geride bırakır, ruhsal bir arınma sürecinden geçersiniz. İkiz aleviniz sizden kaybolmaz. O, her zaman kuzey yıldızı gibi oradadır. O, sessizce sizi bekler. Bu arada siz gücünüzü, bilginizi ve içsel gerçeğinizi toplarsınız. İkiz alev, sizin ruhsal rehberiniz gibidir. Onun varlığı, sizi en derin hakikatinize yönlendiren bir pusula gibidir. İkiz alevinizden uzakta olduğunuz bu süreçte, ilişkinizin gücü zamanla azalmaz. Aksine, sessizlikte ve içsel çalışmalarınızda bu bağ daha da derinleşir.
Ve bir gün, ruhsal olarak hazır olduğunuzda, birbirinizle tekrar buluştuğunuzda, tamamen bütünlenmiş ve korkusuz bir halde olursunuz. Karmik ilişkilerde öz-değer. Karmik ilişkilerde öz-değer sadece geçici bir duygu değil, sürekli öğrenilen bir yaşam dersine dönüşür. Bu ilişkilerde sık sık kendinizi sorgularken, taviz verirken ya da neden yeterli olmadığınızı düşünürken bulabilirsiniz. Bu tür ilişkilerde yaşanan her deneyim, öz değerinizle ilgili derin bir yüzleşme sağlar. Karmik partner, bilinçli ya da bilinçsiz bir şekilde sizin değersizlik hissiyatınızı tetikleyen bir ayna işlevi görür. Kendi kendinize koyduğunuz sınırlar, kendinize duyduğunuz sevgi ve değer, bu ilişkide sıkça test edilir. Gerçek simya burada başlar. Karmik partner, şüphelerinizi, güvensizliklerinizi ve öz değerinizle ilgili derin inançlarınızı size geri yansıtır. Bu yansımalar bazen sert, acı verici olabilir çünkü yüzeyde tutmaya çalıştığınız her şey ortaya çıkacaktır. Bu süreç, tıpkı ham altının arıtılması gibidir. Ham altın, özünde kıymetlidir. Ancak saf hale gelmesi için ateşin içinde eriyip, safsızlıklarının arındırılması gerekir. Karmik ilişkiler, sizi bu ateşin içine koyar. Bu süreç rahatsızlık verici olabilir çünkü sürekli olarak sınanırsınız. Ancak bu sınamalar, öz değerinizi keşfetmeniz ve güçlendirmeniz için gereklidir. Her seferinde kendinizi seçtiğinizde, sınırlar koyduğunuzda ya da hak ettiğinizi düşündüğünüz şey için ayağa kalktığınızda yavaş yavaş gücünüzü geri kazanırsınız. Değerinizin dış kaynaklardan değil, kendi içsel gücünüzden geldiğini fark edersiniz. Bu farkındalık, ikiz alev bağlantısı için kritik önemdedir. Çünkü ikiz alev sizi tamamlamayacaktır. Aksine sizin bütünlüğünüzü yansıtacaktır. Bu ilişkide bir eşit olarak durabilmek için öz değerinizin tam bilincinde olmanız gerekir. Karmik ilişkiler size bu dersi öğretir. Kendinizi değersiz hissetme yanılsamasını yaktıkça, dışsal güçler tarafından sarsılamayan derin bir kendini sevme duygusu geliştirmeye başlarsınız. Bu öz değer, ikiz alev birliğinin koşulsuz sevgisinin temelini oluşturur. Bu tür bir bağlantıda, her iki ruh da birbirine en gerçek ve otantik hallerini yansıtır. İkiz alev birliği ancak bu seviyede gerçekleşebilir. Çünkü bu ilişki tam bir bütünlük üzerine kuruludur. Bu yüzden karmik ilişkiler sadece bir sınav değil, ikiz alevinizle bekleyen kutsal sevgiye bir hazırlıktır. Ancak önce kendi değerinizi bilip kabul ettiğinizde, ikiz alevin sunduğu derin, sarsılmaz sevgiye hazır olabilirsiniz. Gölge benlikle yüzleşmek.
Karmik ilişkilerde gölge benlik, varlığınızın gizli, genellikle kabul edilmeyen yönleri keskin bir şekilde ortaya çıkar. Gölge benlik, bilinçli olarak kabul etmediğiniz, hatta kendinize bile itiraf edemediğiniz korkular, öfke, kıskançlık ve güvensizlikler gibi karanlık yanlarınızdır. Bu yanlarınızı çoğunlukla bastırır, onlardan kaçmaya çalışırsınız. Ancak karmik bir partner, bu gölge yanlarınızı su yüzüne çıkarmada adeta ustadır. Onların varlığı, sizi bu yönlerle yüzleşmeye zorlar. Bu durum tesadüf değil, tasarım gereğidir. Karmik partnerler, en derin yaralarınızı, geçmiş travmalarınızı ve aştığınızı düşündüğünüz olumsuz kalıplarınızı tetiklemek için hayatınıza girer. Bu yüzleşme kaçınılmazdır. Çünkü ruhsal gelişim ancak bu karanlık yönlerin kabul edilmesiyle mümkündür. Gölgenizle yüzleşmeden asla tam anlamıyla özgür olamazsınız. Karmik ilişkiniz bu yüzleşmenin sahnesidir. Sizi gölgenizle dans etmeye davet eder. Her tetiklenmede, geçmişte bastırdığınız bir parçanızla karşı karşıya kalırsınız. Bu süreçte eski yaralar yeniden açılır ve bilinçaltınızda sakladığınız her şey gözler önüne serilir. Ancak işte bu yüzleşme, gerçek iyileşmenin anahtarıdır. Gölge benlikle yüzleşme korkutucu olabilir. Çünkü karanlık yanlarınızla yüzleşmek her zaman kolay değildir. Ancak bu karanlık, içinde büyük bir güç ve potansiyel barındırır. Gölgenizi kabul ettiğinizde aslında onu dönüştürmeye başlarsınız. Gölge, korkulacak bir şey değildir. Tam aksine, onunla barıştığınızda size büyük bir bilgelik ve güç kazandırır. Karmik ilişkiler, bu gölge benlikle yüzleşmenizi sağlar ve bu yüzleşme, ikiz alev birliğine hazırlık için gereklidir. Çünkü ikiz aleviniz, ruh seviyesinde sizin aynanızdır. Onlarla gerçek sevginin derinliğini deneyimleyebilmek için, önce kendi ışığınızı ve karanlığınızı kabul etmiş olmanız gerekir. Gölge benliğinizi kucakladığınızda bütün olursunuz ve ancak bütün bir ruh, ikiz aleviyle gerçek bir birlik yaşayabilir. Karmik ilişkilerde sürekli değişim. Karmik ilişkiler nadiren istikrarlıdır ya da öngörülebilirdir. Bu tür ilişkilerde dengeye ulaştığınızı düşündüğünüz anda her şey yeniden değişir. Sürekli değişen dalgalar, beklenmedik dönüşler ve duygusal iniş çıkışlar sizi adeta bir girdabın içine çeker. Bu kaos içinde kendinizi kaybolmuş ve bitkin hissedebilirsiniz. Ancak bu kaosun içinde gizli bir ders vardır. Karma, size belirsizliklere uyum sağlamayı, hayatın akışına teslim olmayı ve nihayetinde sürece güvenmeyi öğretir. Karmik ilişkilerde uyumluluk, öğrenilmesi gereken en önemli derslerden biridir. Uyumsuzlukla savaşmak yerine, beklenmedik olaylara karşı esnek olmayı öğrenirsiniz. Gerçek büyüme, konfor alanınızdan çıktığınızda ve bilinmeyene adım attığınızda başlar.
Karmik partneriniz, tıpkı bir dalga gibi sürekli yön değiştirir ve sizi merkezinizi bulma konusunda sınar. Bu süreçte, hayatta kalabilmek için dengede kalmayı öğrenirsiniz. Peki bu neden ikiz alev birliği için önemlidir? Çünkü ikiz alev bağlantıları duran değildir. Sürekli evrilen, dinamik ruhsal yolculuklardır. Eğer içeriği beğendiyseniz ve daha fazlasını görmek isterseniz, lütfen abone ol butonuna tıklamayı düşünün. Desteğiniz bizim için çok değerli. Deneyimlerinizi veya düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlarda paylaşmaktan çekinmeyin. Bir sonraki sefere görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve daha fazla ilham verici içerik için abone olun.